Yollardayız. Gece gündüz, kar kış. Yeri geliyor 2 ay eve gidemiyorsun. Bir ay eve gidemiyorsun. İçinde yatıp kalkıyorsun. Abi biz yıllardır Mercedes'ciyiz ya. Mercedes'e alıştık. Mercedes'e gidiyoruz. Konforlu, rahat. Yol tutuşu güzel. Bundan önceki yeriniz Erzincan'daydı, Sakaltutan'da. O taraflara gelemediğimiz için bugün özellikle İstanbul yazdırdım. Dönüşte de buraya uğradım. 2 güne dişim ağrıyordu. Ben 3 saat hastane bulamadım yani. Ama şimdi böyle bir şey olsa anında bir müdahale edilebilir yani. Berber var sağ olsun. Kuaför abimiz. Yine etkinlik güzel. İnşallah daha devamı da gelir yani bunların.
Bize verilen değer açısından baktığımda çok faydalı buluyorum. Çünkü önemsendiğimizi düşündüm. İçerideki ilgi ve alaka, psikolog arkadaşımızın bize yaklaşımı ve bize sorduğu sorular değerlendirmesi daha çok o ilgi ve önemi aldığımızı düşünüyorum. Mercedes bir şoförün isteyebileceği bütün konforu, ferahlığı, güveni zaten vermiştir gibi bir algı her zaman bende vardı. Gelişen araçlarla birlikte de bu algı hiç değişmedi. Daha da ileri seviyeye doğru gitti.